Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin bima kesebet rahine illa ashabel yemin fi cennatin yetesâelun anil mücrimin ma selekekum fi sakar kalu lem neku minel musallin ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, değerli cemaat-i müslimin, 11 ayın sultanını Rabbimize hamdolsun ki 11 ayın sultanını tamamlayıp dünya üzerindeki mükafatı olan bayram günlerine Rabbimiz salimen afiyetle kavuşturdu. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
Bundan sonraki mücadelemiz Efendimizin ifadesiyle nefis ile olacaktır. Malumunuz Allah Resulü Müslümanların müşrik ordusuyla Bedir Muharebesi'nde ilk karşılaştıkları savaştan sonra Medine-i Münevvere'ye dönüyorlar. Medine-i Münevvere'ye dönerken Efendimiz eshabına yorgun, bitkin ama Bedir'de elde ettikleri zaferin gururunu yaşayarak yüzlerindeki tebessümü hissediyor. Efendimiz bir ifade kullanıyor. Raca'na min cihadil esgar ilel cihadil ekber. Küçük cihattan dönüp büyük cihata doğru gidiyoruz. Sahabe-i kiram Efendimizin bu ifadesinin manasının tam olarak neyi kastettiğini anlayamıyorlar. Ya Resulallah, nasıl küçük cihat olurmuş? Yani biz bitmiş olsaydık, biz mağlup olmuş olsaydık, yeryüzünde ilahi kelimetullah için mücadele edecek başka hiçbir ordu kalmayacaktı. Bunun neresi küçük cihat? Kardeşlerim, Efendimiz hayır hayır, gerçekten küçük cihat. Asıl insanların mücadelesi kendi nefisleriyle baş başa kaldıkları zaman yaptıkları cihadın daha büyük olduğunu kastediyor. Biz evet bir aylık sürecin içerisinde herkes oruç tuttuğu günlerde oruç tutmak daha kolaydır. Ama insanların bazılarının birkaç gün kazası kaldığında acaba nasıl yaparız? Bir aylık oruç daha kolay geliyor ifadelerini kullanıyorlar. Herkes teravihe gittiği esnada camiye koşmak daha kolaydır. Herkes cumaya giderken camiye öğle vakti gitmek daha kolaydır. Ama tek başımıza kaldığımız zaman o elde ettiğimiz ibadetleri devam ettirebilmek, namazı ikame edebilmek, ayakta tutmak daha zordur. Onun için kardeşlerim, şimdi 11 aylık serüvenin içerisinde daha büyük mücadelemiz başlayacaktır. Ramazan-ı Şerif'te elde ettiğimiz, o öğrendiğimiz, Efendimizin bizlere öğrettiği, dinin o yaşamış olduğumuz o güzellikleri 11 aya yaydığımız zaman, o güzellikleri aktardığımız zaman, evet o zaman Ramazanımız gerçek Ramazan, bayramımız gerçek bayram olacaktır inşallah. Kardeşlerim, Dersimin başında okuduğum ayet-i kerime Müddessir suresinin 38 ve 47 numaraları ayetleri. Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede dikkat ediniz, şöyle buyuruyor. Kullu nefsin bima kesebet rahine. Her nefis, herkesin nefsi kazandığına karşılık bir rehindir. Malumunuz dünya üzerinde ahiret ile ilgili kazancımızı biz dünyadan götürüyoruz. Ateşimizi de dünyadan götürüyoruz. Hani nurumuzu da buradan, narımızı da buradan götürüyoruz. Hemen ayetin devamında illa ashabel yemin. Ancak ahirette mutluluğa eren kimseler müstesna. Niçin? Çünkü onlar fi cennetin yetesalun. Allahü Teala'nın kendilerine vaat etmiş olduğu cennette olacaklardır. Ve cennette kendi aralarında anil mücrimin, günah işleyip dünya üzerindeyken komşuyduk, aynı mahallede yaşıyoruz diye ahirette aynı yurtta olacağız diye bir kaide yoktur. Aynı havayı teneffüs ediyoruz diye aynı cennette gireceğiz diye bir kural yoktur. Aynı kurallara riayet edip aynı duygular ile ibadetlerimize dikkat ediyorsak evet, aynı yerde aynı mükafatı elde etmiş olacağız. Ama hani bir takımlarının atasıyla övündüğü, hani müşrik toplumunun yapmış olduğu, yanılmış olduğu en bariz yerlerden bir tanesi orasıdır. Ne yapıyorlardı onlar? Onlar büyük dedelerinin yapmış oldukları iyilikler veyahut da neyse onlarla övünüyorlardı. Benim dedem böyle yapmıştı, benim babam böyle yapmıştı. Ki bizde de maalesef bu hastalık sirayet etti. Kendi hatasını örtbas etsin diye babasının iyilikleriyle övünüyor. Kendi hatası konuşulmasın diye büyük büyük babasının, büyük annesinin hacı olduğunu anlatıyor. Kendisine söz söylemeyelim diye herhangi ibadetine devam eden bir kimsenin başka bir yanlışını söylüyor ki ben böyle olmamak için namaz kılmıyordum gibi yere götürmek istiyor konuşmayı. Ahirette de kardeşlerim cennette günah işleyen mücrimlerle ilgili şöyle bir sohbetin geçeceğini Rabbimiz bizlere hikaye ediyor. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرْ. Karşı taraftaki olan komşulara şu soruyu soracaklar. Yahu siz dünya üzerindeyken gayet dünyanın leziz nimetlerinden istifade ettiniz.
Allahü Teala sizlere nimetler ihsan eyledi. Şükrünü eda etmediniz mi? Sizi şuraya, cehenneme ne soktu? Hangi ameliniz, hangi eksiğiniz, hangi yanlışınız soktu? Cevaben kardeşlerim şunu söyleyecekler. Kalu lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Biz namaz kılmıyorduk. Allahü Teala'nın kul olmanın ilk şartı olarak Efendimizin ümmetine değil sadece bütün ümmetlere vaaz etmiş olduğu, farz kılmış olduğu o namazı, biz o namazı yapmıyorduk. E neydi sizin bahaneniz? Vaktimiz yoktu. Böyle bir bahane ileri sürmeye bu beldede, bu bölgede hakkımız da değildir, haddimiz de değildir. Biraz sonraki vereceğim örnekte bunu anlayacaksınız. Peki başka? İkinci olarak da kardeşlerim, velem neku nut'imul miskin. Biz ihtiyaç sahibi olan kimselerin ihtiyacını görüp de onların karınlarını da doyurmadık. Onlar açlık imtihanındayken biz 10 çeşit, 20 çeşitlik iftar sofraları kurduk. Sadece hepsinden birer kaşık yudumladık. Diğerlerini hepsini çöpe attık ama biz açları doyurmadık. Manzaralarımız var mıydı o şekilde? Vardı. Sofralara baktığımız zaman gerçekten oruçlu insanın ancak orada bir çorbayla karnını doyurabileceği leziz iftar sofralarını biz aman söz gelmesin. Allah ne der? İslam ne der? İslam'ın ölçüsü nedir? Hiç bakmadan onlarca çeşit iftar sofraları hazırladık ve o iftar sofralarına parantez içerisinde söylüyorum. Çoğu kez iftar oruç tutan kimseleri de davet etmedik. Gündüzleyin herkesin önünde orucunu yiyen insanlar akşamleyin boy boy pozlar verdiler. İftarınız mübarek olsun. Bu akşam bunların iftarında davetliydik. Allah kabul etsin, benim dinim ile alay ettiler. Hemen devam ediyor Rabbimiz. Ve kunna nehuzu ma'al haizin. Evet, biz yoksula yedirmezdik. Başka? Günaha dalanlarla birlikte biz hareket ederdik. Adamlar açıktan günah işliyorlar. Biz aman kızmasınlar, küsmesinler, onlarla mesafemizi koyamadık. Onlar günah işlerken evet biz sadece yan masada onları üzmeyelim, onların Bize karşı bakışları değişmesinler diye sadece böyle bir masamızın, farklı masalarda oturduk ama günah işleyen kimselere karşı bir tavır alamadık. Ayağı benden kesilmesin, müşterim olsun. Bir kardeşimiz var, kendisi ticaret ile meşgul oluyor. Yahu dedim ki bakın şu binlerce ürünü satıyorsun, Allahü Teala'nın yasak etmiş olduğu sadece bir ürün var mağazanın içerisinde. Nedendir? Nefsime o kadar ağır geliyor ki gayrimüslim bir müşteri geldiği zaman yok demek nefsime ağır geldiği için o melaneti de satıyorum diyor. Hani az önceki anlatmış olduğum hadis ne kadar da denk oturuyor. Nefis ile yapılan mücadele, biz küçük cihattan dönüp büyük cihat ile büyük cihata doğru diye gidiyoruz diye buyurmuştu ya Allah Resulü. Aynen öyle. Nefis ile yapılan mücadele kardeşlerim her şeyden daha zordur. Her şeyimiz insanlar ne der? Bayramda giydirdiğimiz kıyafetler ama insanlar demesinler, pazardan giydirdi demesinler diye eşlerimizin, çocuklarımızın üzerine yaptığı alışverişler. Kapımıza gelen çocuklara kimin evladı geliyor ona göre harçlık ver, aman demesinler buna az harçlık verdin diye. Her şeyimlerimiz yapmacık. Rabbimiz Celle Celaluhu de cennetteki olan insanlar karşı taraftaki insanlarla konuşurken sebeplerini soruyor. Bir, namaz kılmazdık, Allah muhafaza eylesin, Rabbim neslimizi namaz kılanlardan eylesin. Bir şeye muhtaç olsunlar ama Allahü Teala'ya ibadet etme konusunda eksik davranmasınlar. Dünya sürgünü öyle veya böyle bir şekilde geçecek. Ramazan-ı Şerif'te 10 çeşit sofraya oturan kimseler de iftarını yaptılar. Sadece 2 lokma ekmek ile iftarını açanlar da iftarını yaptılar. Öyle değil mi? Aynen. Onun için ikinci olarak da biz onları doyurmazdık. Günah işleyenlerle beraber hareket ederdik. Daha bir tane özellikleri var kardeşlerim. Ve kunna nukezzibu bi yevmiddin hatta etanel yakin. Biz ölümün geleceğine de inanmıyorduk. Öyle bir dünyanın şafşatasına uymuştuk ki ya salaları duyuyorduk ama bana gelmez daha. Niçin? Çünkü ben rutin kontrollerimi yaptırıyorum. Doktorum en iyi uzmanlardan bir tanesi. Kalbin 70 yaşındasın ama 25 yaşındaki gibi güzel bakmışsın. Bu cümleleri duyduğumuz zaman hoşumuza gitti bizim.
Hiç ölümün geleceğini, kıyametin geleceğini, hesabın geleceğini, yaptıklarımızdan, kazandıklarımızdan, kılmadıklarımızdan sorguya çekileceğimizi, tutmadığımız oruçlarımızdan sorguya çekileceğimiz aklımızda gelmedi. Hatta etâkel yakin, ölüm gelinceye kadar. Artık o günden sonra bir şeyler yapmak istesen de çaresi olmayacaktır. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de geçen bir hadislerinde de diyor ki bizlere: İnne evvele ma yuhasabu bihil abdu yevmel kıyameh min amelihi. Kıyamet gününde kulun ilk hesaba çekileceği ameli salatuhudur. Salatuhu namazı olacaktır. Yani dünya üzerindeki yaptığımız çok değerli işler olabilir. İnsanların kalbine dokunduğumuz şeyler olabilir. Birilerini okutmak için verdiğimiz sadakalar, burslar çok değerli şeylerdir. Garibanı gözetmişizdir, olabilir. İşçimizi gayet güzel bir şekilde ki kulluk borcumuz, insanlık borcumuz, onların hakkını zamanında vermişiz, gayet olabilir. Ama Allahü Teala'nın senden istemiş olduğu günde 5 defa huzuruma gel kulum çağrısına uymamışsan kıyamet günündeki ilk sorudan çakıverdin. İlk soru bu. Sonra diğerleri gelecek. Bizde ise şu anda namaz maalesef son dönemlerde hani 2 günlük bayram ziyaretlerinde hangi aileye gidip de azıcık samimi olup muhabbet ettiğimiz kimselerin şikayet etmiş olduğu baş şey kardeşlerim namaz oldu. Şikayet değil, işlerindeki temenni evlatlarıyla, torunlarıyla ilgili kaygıları kılmıyorlar. Bir cümle söylediğimiz zaman direkt karşılarında babalarını buluyoruz. Kendi evlatları, dedeleri, anneanneleri, babaanneleri bunları söylüyor. Namazsız bir toplum Allah muhafaza eylesin sonu hüsrandır. Namazsız bir ailenin içerisinde yetişen evladın sonu hüsrandır. Dünyadaki geçici zevkler, elde ettiğimiz nimetler, arsalar, tarlalar, borsalar neyse, evet dünyada onlarla ne yaparız? Eğleniriz, gösteriş, bak biz nelere sahibiz, çalıştık ama namaz olmadığı zaman ahiretlerini heba etmiş olacağız. Efendimiz Fe in salahat, eğer namazı varsa, namazı sağlamsa, düzgünse kad efleha, kurtulmuşuzdur. Felaha ermişizdir. Ve enceha, necat bulmuşuzdur. Ama ve in fesedet, eğer namaz yoksa, namaz ikinci planda, üçüncü planda belli bir yaşı, belli bir düzeye ulaştıktan sonra namaz eğer plana alınmış ise fakat khâbe ve hasira. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kimseler artık zarar etmiştir. Hayatını heba etmiştir. Fe in intekasa min ferizatihi şey'en, eğer farzlarına bakacak kıyamet gününde diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Farzlarında eksik varsa o zaman da ne yapılacak? Kâle Rabbu tebâreke ve teâlâ unzuru helli abdi min tetavvuin. Allah Celle Celaluhu meleklere şöyle buyuracakmış. Bir bakın bakalım. Namazların başında sonunda kılmış olduğu sünnet, nafile bir namaz var mı? Geceleyin herkes uyuduğu esnada kalkıp da iki rekat kıldığı teheccüd var mı? Ramazan'da kıldığı teravih bir şey var mı? Nafile namına bir şey var mı? Eğer varsa feyukemmilu biha min intekasa. Noksan olan şeyleri bir şekilde tamamlamaya çalışın. Sümme yekûnu sâiri amelihi alâ zâlik. Ondan sonra diğer amellerine aynı bu şekilde muamele edileceğini söylüyor kardeşlerim. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Taha suresinin 132 numaralı ayeti nazil oluyor. O ayet-i kerimede Rabbimiz وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Habibim Ahmet'im ve Resulüm ya Muhammed'im, ilk görev olarak kendi evlatlarına, kendi etrafındaki insanlara namaz kılmayı emret. Ama namaz kıl derken sen namaz kılmamazlık yapma. Sen de namazı kılmak üzerine devam et, sebat et diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim, bu ayet nazil oluyor. Fatıma annemiz Hazreti Ali Efendimiz ile evli. 6 ay boyunca her namaza giderken evlerinin önünden sokak değiştiriyor. Fatıma annemizin kapısına gidip Fatıma kalk, namaz vakti geçiyor. Fatıma kalk, Ali kalk, namaz vakti geçiyor. Allah'la buluşmanızı aman ihmal etmeyin diye namazın ne kadar önemli olduğunu anlatmaya kardeşlerim bir fiil devam etmiştir. Rabbim Namaz ehli evlatlar, nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bu beldede, bu bölgede Ramazan-ı Şerif'in bizlere namaz ile ilgili kazandırdığı hassasiyetleri diğer 11 ayda o güzellikleri devam ettirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.